Herkese merhaba arkadaşlar. Sağlıklı ve mutlu pazarlar diliyorum öncelikle. Bugün sizinle birlikte bir order saatlendirmesi yapmayı düşünüyorum. Daha order'da görmediğimiz, anlatmadığımız ilaçlar var. Ama ne kadar ilaç anlatırsak anlatalım her zaman e, o an ne işe yaradığını bilmediğimiz e, ilaçlar her zaman oluyor. E, çünkü ilaç sektörü çok değişken. O yüzden e, orderları bir an önce ben saatlendirmekten yanayım. Bir order'ın yüzde yetmişine hakim olunduğunda zaten geriye kalan yüzde otuzunu hemen öğrenebiliyorsunuz. Yani ilaçların artık e, yaklaşık yirmi beş otuz arasında bir ilaçtan bahsettik bugüne kadar. E, artık ilaçların yüzde yetmişine hakimiz her order'da. İlaç videoları anlatmaya da devam edeceğiz. Ama, e, şu andan itibaren ben her haftada bir, her on günde bir atıyorum üç tane daha ilaç anlatıp arkasından bir order daha saatlendirmeyi planlıyorum. Bu şekilde bir plan oluşturdum. Yani bütün ilaçları bitireyim de ondan sonra order saatlendireyim yapmayacağım. Ee, birazdan, e, hemen yeni bir order saatlendirmesiyle başlayacağız arkadaşlar. Order'ını saatlendireceğimiz hasta, e, benim şahsen bir önceki nöbetimde <clears throat> tedavisini, bakımını yaptığım bir hastaydı. Yani, e, servislerde hangi hastaya bakacağını günün ilk dakikasında belirlersin ve o hasta yirmi dört saat boyunca senin sorumluluğunda olur. Hastanın A'dan Z'ye bütün bilgileri sende olur. Takibi, tedavisi, e, nesi varsa yemeği, yiyorsa içirmesi falan. Bu şekilde arkadaşlar. Sizlere, e, yoğun bakım kültürünü de anlatacağım fırsat buldukça. Yoğun bakımda yirmi dört saat nasıl geçer, nasıl işler falan. Ama şimdi günümüz order olduğu için yan konulara fazla girmeyeyim arkadaşlar. Order'ını saatlendireceğimiz hastamız burada. Hastamızın ismini vermek arkadaşlar hem etik değil hem de doğru değil zaten. E, hastamız bizde yaklaşık otuz gündür yatan, e, Covid üçüncü basamak yoğun bakımında, e, delta pozitif bir hastamız. E, mücadele ediyor kendisi. E, sayacak olursak şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bu hastamıza biz on beş adet ilaçla yirmi dört saatte müdahalelerde bulunuyoruz. E, yetmiş dört yaşında bir hastamız. Umarım, e, şu an entübe bir hastamız. İlk önce entübe durumundan, entübe ne demek bu arada? E, tüp ile, adı üstünde entübe, tüpün içeride olduğu, yani hastamız, e, tüp yardımıyla akciğerlere nefes alabiliyor. Kendi akciğerleri çok kötü durumda. E, o yüzden cihaza bağlı. İlk önce akciğerlerinin düzelmesi gerekiyor ve makineden kurtulması gerekiyor bu hastamızın. Ardından da normal tedavilerine devam edip, e, sağlığına kavuşması gerekiyor. Dedikten sonra arkadaşlar hastamızın orderını saatlendirelim. E, burada ben mesleğe ilk başladığım günden bu yana yaklaşık bir yıl olmak üzere şu an.
Ee, kendi zorlandığım alanlardan da bahsedeceğim sizlere. Yani hem bir order saatlendirmesi olacak hem de onun dışında da ekstra bilgiler vermeye çalışacağım. Neyse, e, çok uzatmayı sevmiyorum ama uzattım sanırım biraz, kusura bakmayın. Ee, şimdi hazırsak başlıyorum. Kamerayı arka kamera moduna alacağım ve başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir order görmektesiniz. Bu order'da ilk başta burada hastamızın bazı bilgileri var. E, şehir hastanesinde tedavi gören bir hastamız. Burada e, onunla ilgili resmi e, yazılar yazıyor. E, ve hastamızın özel bilgileri yazıyor. Tabii ki de bunları karaladım. Hastamızın ismini, hastamızın T C'sini, protokol numarasını, doktorumuzun ismini. E, ve gelelim şimdi order'ı tanıtmaya arkadaşlar. Bu, bu ayın onunda e, yaptığımız bir order. E, burada tarihimiz yazıyor. Burada ilacımızın isimleri yazıyor. Burada ilacı nasıl e, uygulayacağımız yazıyor. İlacımızın dozu en önemli yer. Bu ilaç türü çok önemli değil arkadaşlar. Yani burada bahsedeceğim bir şey yok. Ve bazen de doktor gerekli gördüğünde bazı açıklamalara giriyor. Burada tedavinin devam ettiği veyahut da tedavinin durdurulduğu yazıyor. Ee, burada da bazen lüzum halinde, bundan da bahsedeceğim. Lüzum halinde olup olmadığı yazıyor. Mesela lüzum halinde denildiği zaman akla ilk gelen ilaç paroldür. Ee, bir hastanın bir önceki günden ateşi çıkmıştır. Ee, ama o gün parol uygulanmıştır ama ertesi gün yeniden ateşe çıkma ihtimali vardır bu hastanın ve doktor bunu biliyordur. O yüzden buraya parol eklenebilir ve der ki parolde lüzum halinde evet der. Neden? Çünkü ateşi çıkarsa lüzum halidir, ateşi çıkmazsa lüzum hali değildir. Sen ona göre uygulayıp uygulamazsın. Bu şekilde söyleyeyim. Onun haricinde dostlar burada da saatlendirmeler var. Şimdi asıl saatlendirmelerden bahsedeceğim. Ama gözünüz korkmasın çünkü benim ilk başta bundan gözüm korkmuştu. Bakın T bir yani tedavi bir saati, tedavi ikinin saati üç, dört, beş, altı, yedi gibi yediye ayrılmış. Ama yani yoğun bakımda bile e, yedi kere e, yediye bölünen kolay kolay bir tedavi yok. Genellikle biz tedavilerimizi ikiye, üçe, maksimum dörde bölüyoruz. E, şimdi hazırsak tek tek başlayalım. Ekranımızı yana çevirdim. Şimdi dostlar burada ilk gördüğümüz ilaç, şunu keşke sabitleyebilsem ama sürekli de şey yaptığım için şey olmayacak. Şimdi bakın arkadaşlar burada Todevit diye benim bir ilacım var. Bu ilacımı ben hastama infüzyon olarak vereceğim. Ee, doktor da zaten burada açıklamış. Yüzlük serum içine e, infüzyon olarak verilir, I V yolla. Yani I V intraven, ven damarından vereceksin. Zaten sen bunu biliyorsun bir hemşire olarak. Ama işte yüzlüğün içinde gidip gitmeyeceği konusunda bazen saf mı gidecek yoksa yüzlüğün içinde mi? O konuda olduğu zaman e, bir hatırlamış oluyorsun bilgiyi. Şimdi günde arkadaşlar bu doz bir kere gönderilecekmiş ve bir doz göndereceğim. Yani hastaya bir flakon göndereceğim. Bu, bu demek. Bakın şimdi burada bir çarpı bir yazıyor ya. Bu ne demek biliyor musunuz?
Şuraya geldim. Ee, şu bir. Şurada da bir tane daha bir var. Şuradaki bir arkadaşım yirmi dört saatte kaç kere vereceğimi söylüyor bana. Şu bir de atıyorum bu bir ilaçsa diyelim ki bu bir hap olsun, tamam mı? Burada bir ise bir tane hap vereceğim ben buna. Atıyorum burada iki yazıyorsa bir öğünde iki defa vereceğim. Mesela doktor bir şurup verir. Der ki günde iki ölçek. İşte bu bir buradaki ölçektir. Benim burada ölçeğim bir mesela. Burada atıyorum bazı haplar mesela günde üç defa veriliyorsa üç yazıyorsun. Şimdi diyelim ki bu bir çarpı biri ayırt etmek kolay. Diyelim ki burada arkadaşlar iki çarpı üç yazsa. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben bunu yirmi dört saatte iki defa vereceğim. yirmi dört saatte iki defa vermek ne demek arkadaşlar? yirmi dördü ikiye bölüyorsun. on iki saatte bir veriyorsun yani hastaya demek. Lan yirmi iki yazdım. on iki saatte bir veriyorsun demek. üç ne demek? Bu ilaç hapsa üç tablet vereceksin. Atıyorum ki bu ilaç ampulse, e, bir flakonsa üç ampul kıracaksın. Bu da bunun anlamına geliyor. Diyelim ki arkadaşlar e, yeniden başka bir yere yazayım. Diyelim ki şurada üç yazıyor. Şurada bir yazıyor. üç ne demekti? yirmi dört saatte benim bu ilacı vereceğim e, süre. Yani süre diyorum. yirmi dört saatte kaç kere verecekmişim? üç kere. yirmi dört bölü üç arkadaşlar sekiz saatte bir vereceğim. Bu demek. bir neydi? Kaç tane vereceğim de? Ee, bir tane vereceğim. Demek ki bir ampul vereceğim, bir flakon vereceğim. Veyahut da bu ilaç tabletse üç tablet vereceğim. Peki arkadaşım bir çarpı üç ne demek bu durumda? yirmi dört saatte ben bunu bir kere vereceğim. Yani yirmi dört saatte bir ve her seferinde üç tane vereceğim demek. Şimdi bu ön bilgilendirmeyi yaptıktan sonra gelelim bu ilacı anlattık. Bizim yoğun bakımımızda ana tedavi saatimiz on ikidir. Ee, ben bunu on ikide veriyorum. yirmi dört saatte bir veriyorum. Ana tedavi saatim on iki idi. on ikide verdim. Bu ilacı sadece günde bir kere verdim. Geldim arkadaşlar şimdi dilemi. Dilemi neydi arkadaşlar? Size bahsettiğim Dormicum'du. Dormicum isimli ilaç arkadaşlar burada iki çarpı bir yazılmış. Ama bazı ilaçlarda bu prosedür olarak yazılır. Bu da onlardan bir tanesi arkadaşlar. Çünkü bu ilaç hastaya sürekli infüzyon olarak gider. Sürekli infüzyon ne demek? Of, kalemim bitti. Neyse tükenmezle devam edelim. Sürekli infüzyon arkadaşlar. Lan bu da bitti. Böyle bir şey olamaz. Şimdi bir saniye.
Hı. Evet, kalemimizi bulduk. E, Dormicum yani Dilemi, e, etken maddesi midazolam olan ilaçtı arkadaşlar, hatırlarsanız. Entübe edilen hastaya, bakın burada ben size entübe olduğunu söylemiştim. Entübe edilen hastayı uykusunda, e, yani entübeyken bir insanın uyanık olması çok üzücü bir durum arkadaşlar. E, ağzında bir tüp varken e, çok rahatsız edilen bir durum. E, ve hasta buna tepki veriyor haliyle. Biz o yüzden hastamızın daha rahat, daha iyi bir şekilde uyuyup e, sıkıntısız, ajite olmadan, acı çekmeden e, uyuması için bu ilacı veriyoruz ve bu ilaç hastaya sürekli gidiyor arkadaşlar. Yani saatte e, beş cc, on cc gibi gidiyor. O yüzden bu ilaçlar saatlendirilmez. Yanına sürekli infüzyon yazılır benim yazdığım gibi. Sürekli infüzyon olduğunu söyledim ve tikimi attım. Bu ilaçları sürekli hastanın başında bekletip sürekli gidiyor. Saatte beş cc, on cc gibi. Geldim Duphalac'a arkadaşlar. Duphalac nasıl veriyormuşum hastama? Nazogastrik sondayla veriyormuşum. Duphalac ne işe yarıyordu peki? Duphalac e, genellikle e, defekasyona çıkamayan, yani büyük tuvaletini yapamayan hastalara uyguladığımız e, bir şurup arkadaşlar. Bu şurubu biz hastamızın N G'si vardı, nazogastrik sondası vardı. Nazogastrik sondası yardımıyla veriyorum. Peki nasıl veriyormuşum? üç. üç çarpı bir şeklinde veriyormuşum. Bu neydi? yirmi dört saatte kaç kere vereceğim değil mi? yirmi dördü böldüm üç arkadaşlar. Ne yaptı? sekiz saatte bir. Benim ilk tedavi saatim on iki idi. on ikinin üzerine sekiz eklersem ikinci tedavi saatim kaçtı? yirmi arkadaşlar. Bir tane daha eklersem ne yapar? yirminin üzerine sekiz saat. Gece sıfır dört. Ee, burayı boş bıraktım çünkü buraya genellikle yirmi dört olan ilaçları yazıyorum. Buraya da gece olanları da dördü yazıyorum. Bakın T dörde kadar geldik. on ikide, yirmide ve sıfır dörtte uyguluyorum bu ilacımı. Ee, üç çarpı bir olduğu için. Şimdi geldik. Ee, izotonik sodyum klorür setli. Bu bizim bildiğimiz arkadaşlar yüzlük S F. Hani az önce mesela Todevit'ten bahsetmiştik. Şuradaki. İşte bu Todevit'i şunun içine atıyoruz arkadaşlar. Ee, bu bunun için kullanılan bir şey. Diğer bütün ilaçları uygulamamız için doktorun bize order ettiği bir ilaç. O yüzden bunu saatlendirmesini yapmıyoruz arkadaşlar. Bu geldi mi? Geldi, bu kadar. Yani hepsinin saatlendirmesi olmuyor. Bu diğer ilaçları hastalarımıza verebilmek için e, kullandığımız ana madde diyebilirim. Çünkü mesela bu Todevit'i hastaya doğrudan veremeyeceğim. Yüzlüğün içine koyacaktım. İşte o yüzlüğün içine koyacağım ilaç da, ilaç dediğim yani serum da budur.
Geldim arkadaşlar Zygosis'e. Zygosис ben size öz-, e, videolarda anlatırken yaklaşık bundan yedi sekiz ay önce Ulu, e, Ulusezol olarak gelen bir ilaçtı. Şimdi Zygosis'e döndü ismi. E, ama etken maddesini soracak olursanız e, Panto e, Prazol'du hatırlarsak. Bu bir mide koruyucuydu. bir çarpı birmiş arkadaşlar. Yani yirmi dört saatte bir defa veriyormuşum. Bu da ne demek? Benim ana tedavi saatim on iki idi. Bu da bitti. Geldim arkadaşlar şimdi e, Prekort. Yani Prednol'e geldim. Prednol ne işe yarıyordu? Benim size ikinci anlattığım bir ilaçtı kendisi. Genellikle sabah e, saatlerinde sıfır altı saatlerinde veriyorduk bu ilacı. Vücuttaki iltihaplanmayı önleyip üzerine akciğerlerin e, daha rahatı, daha güzel çalışmasını sağladığımız bir ilaçtı. Geldim, ben bu ilacı bir çarpı dört verecekmişim. bir çarpı dört ne demek arkadaşlar? Size bahsettiğim şeydi. Öncelikli olarak ben bu ilacı sıfır altıda veriyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü sıfır altı hastanın e, bu ilacı tolere edebildiği en iyi saat vücuduna işlendiği. İlk önce bunu söyledikten sonra geldim bir çarpı dört dedim arkadaşlar. bir çarpı dört ne demekti? yirmi dört saatte bir veriyorum. Bu ilaç normalde hani öğlen on ikide verilmesi gerekiyor ama bu ilacın özel bir durumu olduğu için sıfır altıda veriliyor. Ve çarpı dört ne demiş? Çarpı dört demiş değil mi? Yani şurada bana ilaç yirmi miligram gelecek. Ben yirmi miligram gelen bu ilaçtan dört kutu gelecek bana. dört kutu yapacağım hastama. Yani bir kere de dört kutu birden yapacağım. Bu da demek oluyor ki yani ben sıfır altıda hastama kırk çarpı dörtten, ay kırk çarpı diyorum, yirmi çarpı dörtten seksen miligram prednol uygulayacağım diyorum. Bunu da buraya yazdım. Geldim Ronkotol arkadaşlar. Bir diğer ismi Ventolin. Bu inhaler yolla hastamızın e, solunum yollarını genişletip e, solunum yollarını genişleterek iltihaplanmasını önleyip hem de akciğerlerini açmaya çalıştığımız bir ilaç. Bu arada saçım dökülmüş. Bunu da alayım. E, Ronkotol neymiş arkadaşlar? üç çarpı bir. üç çarpı bir ne demekti? yirmi dört saatte ben bunu hastama üç defa vereceğim. yirmi dördü böl üçe sekiz yapar arkadaşım. Ee, ana tedavi saatim on iki idi. Birincisini on ikide vereceğim. İkincisine sekiz eklersem yirmi yapar. Ve en sonda gece sıfır dörtte bu ilacını vereceğim. Şimdi geldim Oksapar. Oksapar neydi? Hastamın yoğun bakımlarda yatan e, hastalarımız hareketsiz olduğu için hareketsiz olan hastalarda e, kan sulandırıcı ilaç kullanıyorum. E, sıfır nokta altılık bir Oksapar kullanıyormuşum hastaya. Bakın uygulama yolu subkutan, e, subkutan olarak uyguluyorum ve iki çarpı bir demiş. yirmi dört saatte iki kere kullanacaksam on iki saatte bir yaparım. yirmi dördü on ikiye bölersem ve her seferinde de bir doz uyguluyorum. E, ilk tedavi saatim on iki, on ikiye on iki eklersen yirmi dört yapar. Bakın bu da yirmi dört yaptı. Geldim, artık hızlanıyorum arkadaşlar. Hastamın aldığı sıvıya. Benim hastam dengeli elektrolit alıyormuş. Dengeli elektrolit beş yüz mililitrelik. Hastama benim sürekli giden bir sıvım var. Bu sıvıdan da iki tane order edilmiş. on iki saatte bir yenileyeceğim yani bunu. Aslında bu da sürekli infüzyon ama hadi saatlendirmek amacıyla on iki ve yirmi dört yapalım. Ama yirmi dört saat boyunca gidiyor. Bittikçe yeniliyorum bunu. Devam edelim. Mukinak arkadaşlar. E, Mukinak e, bizim asetilsistein, yani ben size e, bundan yedi sekiz ay önce anlatırken ismi Nakosel olan hastamızın e, öksürmesini, içindeki balgamı atmasını sağlayan bir ilacımız öksürme yoluyla. Tabii ki hastamız entübe olduğu için öksüremiyor ama e, biz onu aspire ediyoruz. E, bu ilaçla e, balgamların e, ve vücut sıvısının zararlı olanların sökmek için yarayan bir ilaçtı. Bakın bu da üç çarpı birmiş. üç çarpı bir olduğu için e, yine ne yapıyorum? on iki, yirmi ve sıfır dörtte uyguluyorum diyorum. Geldim bir altı. Yeniden dilemi girilmiş arkadaşlar. E, dilemi daha öncesinden de girilmişti. Doktorumuz burada e, aynı ilaçtan iki kere girmiş e, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu zaten kullanma, hani aynı ilaçtan iki tane geldiğinde bu order tekrarı oluyor. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Doktorun gözünden kaçabiliyor. Ama diyelim ki bu başka bir ilaç olsaydı, dört çarpı bir olsaydı arkadaşlar, bunu nasıl saatlendirecektik? yirmi dördü dörde bölüyorum ve altı buluyorum. Ee, benim ana tedavi saatim on iki. on ikinin üzerine altı ekle on sekiz. Bir altı daha ekle yirmi dört. Bir altı daha ekle sıfır altı. Yani ben bu ilacı on iki, on sekiz, yirmi dört ve sıfır altı saatlerinde uyguluyormuşum. Devam edelim. Geldik Kordalin'e. Kordalin'le ilgili şöyle söyleyeyim. Klinik ihtiyaç durumundan dolayı istenmiş. Bu hastada uygulanmayacak. Aslında başka bir hastamıza e, istenen bir ilaçken arkadaşlar e, bu hastaya istenmiş. E, bazen böyle şeyler de olabiliyor. Bunun da çok bir önemi yok. Bu ilacı da geçebiliriz. Çok da video uzamasın diye son iki ilacımız Kuet ve Ecopirin arkadaşlar. Kuet adlı ilaç bizim hastamızın e, uykuda kalmasını, entübasyona yardımcı olan, dormikuma yardımcı olan bir ilaç olarak kullanıyoruz. E, bu da nazogastrik yolla verilen bir tablet. E, bu ilaç da bir çarpı bir olduğu için artık alıştık, şuraya on iki yazıyorum. Yine bir çarpı bir olduğu için Ecopirin yine on iki yazıyorum. Ve böylece ilacım saatlendirilmiş oldu. En sonunda bu order'ı kim uyguladı? Kendi adımı yazıyorum. Atıyorum işte Semih Dündar. Adımı yazdım. Altına da imzamı atıyorum. Çünkü bu bir resmi bir evrak oluyor. Buraya imzamı atıyorum. Doktorumuz da buraya kaşesini vuruyor. Bu order'ı ben e, hazırladım diye. Hemşiresi de uygulayan olarak imzasını atıyor arkadaşlar. E, order saatlendirmesi bu şekilde. E, ben burada kendi eksikliklerimi de, yani kendi e, bilemediklerimin vurgusunu yaparak anlatmaya çalıştım. Burada sizin merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa Yine aynı şekilde e, çekinmeden sorabilirsiniz, yazabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi benden bugünlük bu kadar. Ee, yeni bir ilaç videosunda, yeni bir order saatlendirme videosunda görüşmek dileğiyle diyorum. Umarım güzel olmuştur. Güzel olması için çabaladım ama nedense daha iyi olabilirmiş gibi bir his oldu içimde. Neyse artık bugünlük olduğu kadar diyelim. Ee, hoşça kalın, görüşmek üzere.